Kardeş selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kardeş bana sattığınız arabayı geri iade etmek istiyorum ya. Paramı verir misiniz?
Niye? Ne oldu ki kardeşim?
Lan niyesin var böbreğini s**eyim. Senin yüzünden rezil rüsva oldum lan. Başıma gelmeyen kalmadı.
Kardeş bağırma ya. Hayırdır öyle küfürlü müfürlü konuşuyorsun? Önce bir anlat bakayım ne oldu hayırdır?
Bir insanı polis ne diye çevirir?
Plakayı söyler sağa çek der.
Beni ne diye çevirdi? Ulan bu polis kime sesleniyor ya?
altı yüz kırk beş pezevenk sağa çek demiyor mu sana? Sağa çek pezevenk.
Plaka benim de pezevenk. Pezevenk, pezevenk ne ya? Allah Allah.
Pezevenk dur demiyor mu sana?
Ulan senin araba yüzünden sokakta beni gören bazı kadınlar yanıma geliyor.
İyi işte seni beğenmişler demek.
Lan onun için değil.
Pişt, baksana bir.
Buyurun ablacığım.
İş yok mu ya, bize de bir şeyler ayarlasan? Bak ben de Mehtap da bu aralar boşuz. Şöyle kodaman müşteri olursa çağır bizi.
Vallahi abla ben alçıcıyım. Hani bize çırak lazım alçı karıştıracak falan da. Hani kadın çalışmaz ki inşaatta, yoksa size yardımcı olurdum. Yani inan iş yok bende.
Tamam, iş olursa unutma bizi. Benle Mehtap'ı yaz. Bu aralar TikTok'a düştük işsizlikten.
Kardeş arabanı geri al. Senin yüzünden gönül dostu diyorlar bana ya. Şu arabayı al Allah aşkına ya. Senin yüzünden evimde huzurum bir şeyim kalmadı ya. Çocuklarım bile bana pezevenk misin baba sen diyor ya. Vallahi bak aile huzurum bozuldu. Al arabanı ya.